Arkadaşlar ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Mobile 3. Lig 3. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Burada 93'lük Neymar var arkadaşlar. Eğer bu maçı kaybedersem 93'lük Neymar'ı sileceğim. Hadi başlayalım. Rakibimiz burada 11. Rakibimiz Schalke RB. Başlayalım. Arkada maçı var arkadaşlar aslında. Samsunspor maçı var. Hoppala Messi. Messi, Messi, Messi. Messi attı. Ronaldo. Dakika bir gol bir, bu ne ya? Arkadaşlar bak size bir şey diyeceğim. Ben kolay molay yapmadım. Orta seviye yaptım yani. Takım o zaman da kötü olabilir yani. Kötü olan takımı kolay yenebiliriz yani. Ondan dolayı Ronaldo anında attı. Ronaldo. Davhan. Standoff. Jatko. Ya geliyorlar. Makambu. Makambu ya gol geldi ya. Ya Donnarumma nasıl yiyebiliyor? Şurada Neymar yok mu? Ha bak Neymar. Neymar ha, şov da yapacağız arkadaşlar. Bak. Ah yapamadım. Bu Bruno Granic girdi. Ronaldo. Neredesi Neymar? Neymar. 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 2-1. Neymar, Neymar, Neymar Junior. 2-1. Arkadaşlar ben neden şöyle bu takımda ilk golü neden demiyorum çünkü. Geçen Neymar denemek için bir tane maç yaptım. Onda hat-trick falan filan attı yani. Kolay oluyor. Etkinlikler deneyeyim dedim Neymar'ı. Oldu öyle. Öyle oluyor. Ama ligimde ilk golü. Bu sezonki ilk golü Neymar Junior. Bu takımda değil yani. Delete. Delete. Baldo seni aldı. Sen gibi atacağız.
Ya atak yapıyor rakip. Müdahale! Davan! Maziogli orada. Hoppala Messi. Messi. Ya müdahale ettiler. Nane. Nandes. Ha, saçma sapan atlar var ya. Delit. Delit geçti. Delit. Delit ne yaptın Delit? Neymar. Geçti Neymar. Neymar. Rakipten çarptı. At Maziogli direkt. At Neymar'a. At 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 at. Neymar. Neymar. Neymar az farklı dışarıda. Arkadaşlar eğer oyuna her gün girerseniz bu Neymar'ı alabilirsiniz gol olduğundan. Bunu Graniş. Girin. Lan müdahale edemedim.
Calvo yetişemiyor. Yüksek bir top Calvo için.
Atak yapıyorlar.
6 golün katkısı var şu ana kadar. Guilherme'nin.
Hoppa standoff girdi. Standoff. Verdi pasını Messi. Messi. Attı topu Neymar. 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 At topu. Ronaldo. O nasıl şut oldu ya? Kale nerede sen nerede? Aynı Kerem Aktürk olsun ya.
Emre Kılınç. Şimdi Olivier Ntcham ceza sahasına yaklaştı Olivier Ntcham. Kapalı etrafında Konyasporlular. Hücum pozisyonu bulamadı. Sağ kanada
Bizim Samsunspor dağıtacak gibi.
top dışarıda.
Hoppala Mazio girdi. Bruno Graniş. Hoppala Ronaldo. Kaleci tokatladı. Atak devam edecek. Di Maria. Maziogli olmadı. Ya adam gibi kayamıyorlar ki. Neymar kaptı. Valla Messi. Messi at. Ya Ronaldo hiçbir şey beceremiyor ki. Baya kötü oynuyor.
Dakika 18.
Daha. Ya daha ne? Niye böyle yapıyorsun ya? Niye bir şey beceremiyor benim takım ya? La mahalle takımı abicim nasıl ya?
Doğru topu çevirmeyi başaramadı. Oyuncu kale vuruşu kullanacak Konyaspor.
Bana Delit. Delit girdi. Ya ama he. Faul sandım ya. 2-1 öndeyiz ilk yarı sonucu. Dur değişiklikler yapacağım arkadaşlar. Değişiklikleri yaptım arkadaşlar. Mahalle takımını ne yenemiyoruz ya? 11.ler biz birinciyiz, zor yeniyoruz. Inzaghi giriyor. Yani Ronaldo çıkıyor, Inzaghi giriyor. Hoppala. Angel Di Maria çıkıyor. Lan Inzaghi at, dakika bir gol bir, bu ne ya?
Aha, Inzaghi müdahale. Müdahale. Inzaghi. Hoppala. Messi ya, ama neden böyle şutlar çekiyorsunuz ya? Bir şey de beceremiyorsunuz hiç. Dağlar taşları. Offside'miş zaten. Ya bir şey becerseniz olmuyor mu? Beceriksizler. Sıcak.
Cikalleşi'nin önünde kaldı. Konyaspor hata. Cikalleşi yerde kaldı. Top dışarıda.
Ya direkt pas atıyorlar ya.
Soner Gönül de topu dışarıya bıraktı. Out olduğunu düşündü. Yardımcı hakem köşe gönderini işaret etti.
Bruno. Ya Inzaghi dakika bir gol bir çıkartıyorum artık, yeter. Artık sinirim bozdu, çıkarttım, Lewandowski'yi soktum.
Cicaldau'nun ortası geldi. Kafa.
Standoff.
Dışarıya gidiyor top. Uğurcan.
Bak Inzaghi ne yapıyorsun ya?
Vuruşu kullanacak Samsunspor.
Koskoca Legends'ın ya. Bak gidiyorlar bak. Inzaghi ya.
Süper Lig'de 15 haftalardaki en kötü performanslarından
Hadi geç geç. Abi bayağı uzun sahneleri var futbolu ya.
puan topladıkları iki sezon geçirdi.
Vallahi adam sinirlendiriyor beni ya. Neyse. Aha bak. Lewandowski. Lan Lewandowski de mi ya? Ya ama
Yine Adil. Luka Filip
ya bak adam pas geçirdi beceriksizler sayesinde.
Adil yükseltti. Adil Maçı'dan Bernardoni.
Aha, aha, aha. Messi! Lionel Messi! 3-1. Bu sezonda ilk golü Lionel Messi. Messi, Messi, Messi.
Soner Dikmen.
3-1. Rakibe farkımızı 2'ye çıkartıyoruz.
Moreno şimdi.
Rahatız rahatız. Ne diyorum abicim ya?
Mikael Tırpan'dan dışarıya gitti top. Soner Dikmen. Guilherme. Mikael Tırpan dokundu Flavien'de.
Lan bir adam gibi kaysanıza.
Bir müdahale geldi bu kez.
Adam gibi bir kayın ya. Şu eFootball 2024'ün en sevmediğim bir tane maçla ilgili şey var. Bilgisayardaki gibi niye yapıyorlar yani? Bayağı zor oynuyorum.
Bir taş daha.
Bana rakip de değişiklik yaptı. Dembele. Lewandowski ya. Koskoca Lewandowski. Burada şuta bak.
Yere bıraktı.
Neyse devam edelim.
Yüzünü tutuyor şu anda. Olivier Ntcham'la girdiği hava mücadelesi.
Hadi daha uzatıyorlar ama.
Yerde kaldı Uğurcan.
Evet, Borundu kalktı ayağa.
O koyamazsın çalımın abicim.
Samsunspor taraftarının yoğun bir desteği var bu dakikalarda. Konyaspor'da yedek kulübesindeki oyuncular Nzonzi de onlardan biri.
Lewandowski. Lewandowski. Rakibin farkımızı 3'e çıkartıyoruz Lewandowski.
Guilherme'de
Bu sezonki ikinci golü Lewandowski.
Hoy Hoybe ceza sahası.
4-1.
Uzaklaştırma çabasında Konyaspor savunması. Hakemin düdüğü geldi bu arada. Serbest vuruş kullanacak Konyaspor. Calvo mücadelesi.
Oh! Topa müdahale mi? Daha fazla kafanı çek. Kırılır kafana. Bacak arası. Geç sağlığıma. Ya Messi öyle pas mı atılır ya? Stand off. Attı topu Lewandowski. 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 Ya ama hocam penaltı ya.
Dokunuyor.
Hiçbir şey saymıyorsun ki.
Çevirdi Uğurcan.
Futbolda da böyle saçma sapan bir şeyler var. Bayağı haksızlık yapıyor. Sen rakibe bir şey yapıyorsun. Faul veriyor. Rakip de sana aynı şeyi yapıyor. Hakem sana faul vermiyor. Faul kazandırmıyor yani ya. Ya. Ve video bitti arkadaşlar. Like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.